Dingi, dingi, dingi. Söylesene ya.
Ne diyeceksin Levent Emir?
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Bugün cips yeme videosu çekiyoruz.
Evet. <laughs>
Maymun kafa.
Başka? Başka ne videosu çekiyorsunuz?
Maymun kafa ya.
Maymun kafa mı?
Üstüme çıktı bir de maymun kafa.
Ne izliyorsunuz? Netflix mi?
Hayır, bunu.
Ne Netflix ve Netflix'te bunlar oluyor mu?
YouTube.
YouTube izliyor.
Hadi bir şeyler yapın, oynayın.
Ben ne oynayalım?
Basket.
Basketbol.
Hadi koşun odaya.
Mama mom.
Ne mama mı?
<laughs> Mama var.
Hadi koşun odaya.
Mama may mı?
Evet.
Lan delirdin mi lan? Gel lan gidelim.
Hayır, düşersiniz. Düşersiniz.
Yaramazlık. Yaramazlık. Gel lan buraya.
Hadi odaya koşun.
Kim koşarsa o birinci.
Odaya odaya. Berkan Taha yanlış yere koştun.
Bura bura. Bura.
Ya basketbol potası deli.
Orası olmaz.
Burada. Benim basketbol.
Hiç orada.
Evet. Eller yıkansın.
Eller yıkansın.
Eller yıkansın mı?
Evet tabii ki.
Eller yıkanıyor cips yedikten sonra. Sen de yıkasana. Geç geç. Ben ellerimi yıkadım.
Gel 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 gel. Gel gel.
Yıkadım ben.
Tamam. Gel pislik.
Maymun kafa.
Zümzüm gel. Sensin o maymun kafa. Gel gel. Nereye gel?
Nereye? Anne, Berkan bana maymun kafa dedi.
Dedirtme. Güzel Berkan.
Anne video çekiyor.
Tuğba, Dilek bizi atma.
Sizi çekmiyorum.
Cips kokuyorlar.
Alayını yıkar mısın?
Ellerini yıkar mısın?
Dilek sakın atma bizi.
Kardeşimi de gör.
Çekmiyorum.
Kimin Paşa? Bekir Paşa.
Bekir Paşa mı?
Kaçın. Kaçın.
Koşun.
Ben başını bağlayayım da değil mi Serkan?
Levent Emir. Levent Emir. Çalgı abi. Tamam.
Basket olmadı.
Basket nerede? Basket topu yok.
Küçük nerede? Burada. Minik. Bak sakın kafama.
<laughs> Levent Emir.
Çok büyük olsaydık böyle basket potasına tutunurduk. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Maymun kafayı bana saldırıyor.
Yastığı yerine koyacağım. Yastığı yerine koyacağım. Bırak bırak.
Domuz kafa.
Levent Emir.
Domuz kafa.
Levent Emir çok ayıp.
Canım arkadaş. Canım arkadaşım. Canım arkadaşım.
Burada anne, burada.
Canım arkadaşım.
Levent Emir rahat bırak.
Oh.
Yatakta zıplamak yok.
Hey, burnumu kıydın.
Burnunu kıydın. Valla burnuna bak.
Levent Emir.
Ay.
Oğlum eziyorsun arkadaşını. Tuğba koş.
Koşun sayın seyirciler.
Yapma anneciğim.
Ya öleceğim.
İlk bir dakikasını.
Üstündeki lekeler ne acaba?
Öleceğim.
Bırak bırak. Bırak çocuğu.
Yamyak. Yamyak.
Evet hadi devam ediyorum şimdi.
Hadi toplayın, Serkan geliyormuş.
Video çekiyor.
Baban geliyor biliyorsun.
Video çekiyor.
Kayra'yı al Berkan.
Telefonum çalıyor.
Gel yanına Kayra.